Değerli milletvekili arkadaşlarım, bugün geldiğimiz noktada Türkiye hem içinde bulunduğu coğrafya itibariyle hem de dünyadaki dengeler itibariyle çok zor bir sürecin içerisindedir. Dünyada yeniden oluşların, altı üst oluşların, yeni yapılanmaların yaşandığı ve bunun başta Türkiye olmak üzere, başta Türkiye'mizin içinde bulunduğu çevre olmak üzere ciddi bir şekilde dünyayı ve bölgemizi etkilediği aşikardır. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine düşen bir büyük hassasiyet de milli birlik ve beraberliğimizi sağlayarak toplumsal bütünlüğümüzden asla taviz vermeden Cumhuriyetimizin ikinci asrındaki milli ortak hedeflerimize yürüme kabiliyetini kullanabilmektir. Bu çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün milletin hayrına olacak, milletin beklentisi olan, çağın gerekleri olan yasaları yapmak, millet adına kendi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirerek istiklal ve istikbalimizi teminat altına alacak adımları gerçekleştirmek için kararlılıkla yoluna devam edecektir. Bu çerçevede en önemli ödevlerimizden ve öncelikli ödevlerimizden birisinin de Cumhuriyetimizin ikinci asrına yakışır yeni bir anayasa yapma mecburiyeti olduğu, görevi olduğunu hatırlatmak isterim. Kapsayıcı, kuşatıcı, demokrat ve sivil bir anayasa yapılması meselesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bundan sonraki süreçlerinde de öncelikli ödevlerinden birisidir. Bu çerçevede şunları ifade etmek isterim. Anayasa hakkında konuşurken hepimizin doğal olarak bildiğimiz şey bir kesimin anayasası değil, bir partinin anayasası değil, bütün partilerin, bütün kesimlerin ortaklaşa uzlaşı ile çıkarabildiği ve büyük bir toplumsal mutabakat olarak kabul ettiği bir anayasa teklifinin, anayasa metninin önümüzdeki dönemde hazırlanması ve millete sunulmasıdır. Bu çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siz değerli üyelerine, parti grupları başta olmak üzere bu çerçevede büyük bir sorumluluk düştüğünü hatırlatmak isterim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı olarak da bu süreçte sadece partilerin ve milletvekillerinin değil, aynı zamanda toplumun bütün kesimlerinin, anayasa ile ilgili fikirlerinin, görüşlerinin en doğru bir şekilde dile getirilmesi ve bunlardan istifade edilebilmesi için açık, şeffaf, teenniyle yürütülen bir süreci yönetmek de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ödevlerindendir. Bu çerçevede şunu bir kere daha altını üstünü çizerek ifade etmek isterim. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasa ve anayasa yapma gücüne de selahiyetine de sahiptir.
Şu anda bu meclis halkımızın son seçimde verdiği oyların yüzde doksan beşinin temsil edildiği fevkalade büyük bir temsil gücüne sahiptir ve bu meclis eğer milletin iradesini tecelli ettirebilecek bir imkana sahip olursa anayasamızı da yapabilecek imkan ve kudrete sahiptir. Bunun için yeter ki doğru zeminde ve doğru yöntemlerle tartışmayı başaralım. Doğru zemin Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Doğru yöntemlerde partilerin uzlaşıyla bulacağı yöntemlerdir. Bunları ön yargısız bir şekilde konuşarak Türkiye'nin bundan sonraki süreçte ihtiyacı olan gerçekten sivil, gerçekten darbenin ürünü olan fikirlerden ve gölgelerden kurtulmuş yeni bir anayasayı yapması Türkiye'nin boynunun borcudur diye düşünüyoruz. Bu çerçevede hemen yirmi üç Nisan haftasından sonra, bu Milli Egemenlik Haftası'nı geride bıraktıktan sonra önce partilerle yapacağımız temasla bu süreci başlatmayı düşünüyoruz ve arkasından da ifade ettiğim gibi sivil toplum kuruluşlarının, üniversitelerin, hukuk camiasının, fikri olan her türlü kurum ve kuruluşun bu sürece açık ve şeffaf bir şekilde katkı vermesini temenni ediyoruz. Değerli milletvekili arkadaşlarım, önümüzdeki dönemde sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni milletin menfaatleri çerçevesinde yoğun bir gündem ve yoğun bir çalışma dönemi bekliyor. Bu çalışma sürecinde ilk meclisten aldığımız ruhla, ilk meclisten aldığımız ilhamla birlik içerisinde, beraberlik içerisinde istiklalimizi ve istikbalimizi hiçbir şekilde ihmal etmeden çevremizdeki Türkiye'yi milli istikametinden döndürmeye çalışan bir takım gelişmelere fırsat vermeden güçlü bir şekilde yürüyüşe, yürüyüşümüze devam edeceğiz. Ve inşallah her yıl, her yirmi üç Nisan'da sadece Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamakla kalmayacağız. Milletimizin milli egemenlik alanındaki gücünün daha da arttığını görerek daha demokratik, daha güçlü, daha büyük bir Türkiye istikametinde yolumuza devam edeceğiz. Son olarak şunu söyleyerek sözlerimi bitirmek isterim. Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın Çocuk Bayramı olarak özellikle ilan edilmesinin fevkalade önemli bir takım hususiyetleri olduğunu biliyoruz. Bunlardan birisi de şudur. Cumhuriyeti ileriye götürecek, ülkemizi ileriye götürecek, dünyayı daha özgür, daha adil, daha barışçıl bir noktaya götürecek olan çocuklarımızdır.
Dün burada bu mecliste çocuklarımızla birlikte yarışmalarda dereceye girmiş Türkiye'nin çocuklarıyla birlikte çok keyifli bir toplantı yapıldı. Biz Aysima evladımıza meclis başkanlığı görevini devrettik ve burada çok güzel konuşmalar yaptılar. Gençlerimizin özgüveni, gençlerimizin o ifade kabiliyetleri, gençlerimizin yarına çok cesurca bakan yaklaşımları gerçekten hepimizi ümit var etti. Ayrıca Çocuk Bayramı'ndan bahsettiğimiz bu dönemde dünyanın birçok tarafındaki yoksulluklar içerisinde, yoksunluklar içerisinde, baskılar içerisinde hayatlarını sürdürmek mecburiyetinde olan çocukları da gerçekten unutmamamız gerekiyor. Özellikle altı ayı aşkın bir süredir Gazze'de Siyonist rejimin bombalarıyla hayattan koparılan, aileleri, anaları babaları şehit edilen, artık çoktan bir açık cezaevi olmanın ötesinde açık bir mezarlığa dönüştürülen Gazze'nin çocuklarını da buradan sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz ve o bütün Gazze şehitlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu vesileyle bir kere daha bugünkü oturumun güzel görüşmelere fırsat vermesini temenni ediyorum ve tekraren Cumhuriyetimizin kuruluşunda büyük emekleri olan, zorluklar içerisinde birinci Meclisi kurarak yüz dört yıldır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milli egemenliğin tecelligahı olan bir hakimiyetin kayıtsız şartsız icra edildiği bir makam olmasını sağlayan başta Atatürk olmak üzere bütün Cumhuriyetimizin kurucularını saygıyla yad ediyorum. Ruhları şad olsun.